Merhaba arkadaşlar, Gezginci Karavan olarak kendi imalatımız olan otomatik kayar basamağı sizlere tanıtmak istiyorum. Öncelikle e, bu tip bir kutuda gelir. Kutumuzun içeriğinde bir poşet çıkar. Poşetin içerisinde dört tane bağlantı ayakları ayarlanabilir şekilde her araca monte edilebilir. Bir tane mekanizma beyin çıkar. Elektronik on iki volta duyarlıdır. Bağlantı vidalarımız, civatalarımız, pullarımız hepsi tam tekmil mevcuttur. Basamağımızı şöyle tanıtmak istiyorum. Kutumuzu kaldıralım. Basamağımız paslanmaz galvanizden yapılmış ve fırın boyasına girmiştir. on iki volt ile çalışır. İsterseniz kapıya bir buton veya harici bir buton koyarak bu ürünü çalıştırabilirsiniz. Çalıştırmak için on iki voltluk bir batarya kullanıyorum. Biraz düzeltelim şöyle. Açtık. Kapattık. Ayrıca herhangi bir bozulma ihtimaline karşı ürünlerimiz bir yıl boyunca birebir değişim garantilidir. Bozulursa dahi manuel olarak çalıştıracağımız bir tane pim, bunu çekiyoruz ve basamağımızı açmış oluyoruz. Aynı şekilde pimi biraz daha çekiyoruz ve mekanizmayı kapatıyoruz. Çubuğumuzu ileri ittirdikten sonra malzememiz açılmaz konuma geliyor. Ürünümüzü tekrar tanıtıyorum. Otomatik kayar basamak, beyin kontrol mekanizması, ayarlanabilir ayakları her araca uygundur ve bağlantı vidalarımız, civatalarımız, pullarımız, somunlarımız.